İyi akşamlar arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Çarşafları, havluları katlıyoruz, beraber kaldırıyoruz. Hadi bakalım arkadaşlar, az bir şey var şurada. Nasılsınız, iyi misiniz canlar, dostlar? Beni soracak olursanız biraz önce bulaşıkları makineye yerleştirdim. Akşam yemeği bulaşıklarını. <clears throat> Onun için şimdi de çamaşırı, çarşaf, havluları katlıyorum. İşlerimi yaptığım zaman daha mutlu oluyorum. Tabii bazen böyle canım istemiyor. <laughs> Canım isteme istemeye yapıyorum. Bazen de keyifli yapıyorum arkadaşlar. Şu anda keyifli yapıyorum gerçekten de. Daha hala birazcık nemli gibi. Vallahi artık başına geçtim, katlayacağım. Ee, Antalya'da şey de olsa, nemli de olsa zaten bir sorun olmuyor arkadaşlar. Kuruyup gidiyor. İşte pazartesi böyle genel temizlik yapınca bugün e, robot çalıştırma gereği hissetmedim. Gerçekten de evim hala temiz. Dedim hani biraz geçsin, ondan sonra makineyi robot çalıştırırım. Sonra rutin temizliğime başlarım arkadaşlar. Hatta bugün bir de spor yapacaktım. Bakalım bir ara e, canım isterse sporumu yaparım.
Annem de içeride Esra'yı izliyor. Onun da kulaklığı bozulmuş, pilini takmış. Yeni pilini değiştirmiş, kulaklık bozulmuş. Duymuyorum diyor. Yarın falan onu belki kulak şeyine götürebiliriz, e, tamir için. Ya da akşam oğlum bile gideceğiz çay içmeye. Orada oğlum bakar birazcık, belki yaparsa, yapabilirse eğer ki o yapar. İşte öyle arkadaşlar. Bu arada Filistin savaşı hala devam ediyor. Her duamda Filistin, Allah'ım e, Filistin için dua ediyorum. Allah'ım zalimlerin şerrinden korusun. Filistin'in şerrinden. Filistin diyorum, ay İsrail'in şerrinden. Filistin'i korusun ya Rabbim, ya Rabbim, ya Rabbim. Onlar bizim Müslüman kardeşlerimiz. Biz ülke olarak hepimiz böyle zamanda birlik beraberlik oluyoruz arkadaşlar, biliyorsunuz. Hiçbirimiz kötüyü sevmiyoruz. Kötülük yapan kötüyü sevmiyoruz. Biliyorsunuz böyle Türk filmlerinde, filmlerde kötü karakterleri hiçbirimiz sevmeyiz. İlla orada bir kötü kadın vardır, kötü rolde oynayan bir kötülük yapan birisi vardır. Biz onları hiç sevmiyoruz. Biz iyilik yapanları severiz hep. Ülke olarak, toplum olarak hep böyleyiz. <clears throat> Biraz önce detoks içtim. Az bir şeymiş ya. Herkesin birer çarşafı var burada. Bu hafta öbür hafta işte şeye gideceğiz, memlekete gideceğiz. Çaya. Ee, babamın evi satıldı arkadaşlar. Onun işlemleri için çaya gideceğiz. Gideceğiz. Hani arabayı yükselteceğim falan demiştim ya. Onu da yükseltecektim. Bilmiyorum, bakalım. Sonra bir vazgeçtim.
Biraz borçlar falan var arkadaşlar. Kısmen birazını ayıracağım yani. Yine de babamın hatırası. Canım babam. Yani eve gidemedik arkadaşlar. Bu durumdan mutlu muyum? Değilim ama oraya gidip de bir türlü babam olmadığı için kalamadık, edemedik. Onun için satmak zorunda kaldık. Uzak değil, yakın bir akrabamız aldı. Sağ olsun, her zaman her daim gelin, gelip kalabilirsiniz demiş. Hani böyle bir babamızın hatırası diye. Böyle gidip kal- kalmak istersek eğer ki çaya gittiğimizde falan gelin demiş, kalın demiş. Annem abimlerle gitmişti ya, Almanya'dan gelen abimlerle. O zaman öyle söylemiş. O yüzden içimiz biraz rahat. Yani pek kalınmaz da yine de hani öyle gidersek kalacağız arkadaşlar. Olsun, satılsın, ne yapalım. Babam bile vefat etmeden önce gidemedi. Çaya gideceğim, çaya gideceğim dedi, gidemedi arkadaşlar. Götüremedik. Korona geldi, bilmem ne oldu. Babam birazcık rahatsızlandı derken babam gidemedi, biz de gidemeyelim. Hiç önemli değil. Eve gidemeyelim. Ne olacak ki? Babam olmadıktan sonra hepsi boş. Böyle. Annem de Esra'ya bakıyor da herhalde anlayamıyor. Diyor benim kulaklık bozuldu kızım. Bir yakın bir yer varsa gidelim baktıralım diyor. Enes'i aradım, hani anne diyor uzakta var. Uzakta oldum ben de biliyorum da. Hani annemin içi rahat etsin diyerekten. <coughs> Sordum, o da anne uzakta çarşıda dedi. Ben bir akşam bakayım. Olmazsa açılır zaten bir yerine. Ya yanlış taktı, bir şeyler yaptı da. Kendi takıyor zaten şeyini, pilini falan. Öğrenmiş.
İşte bu haftaya cuma, yarın cuma mı arkadaşlar? Yarından sonra ya da işte öbür hafta pazartesi, salı falan gideceğiz şeye, memlekete. Evin e, tapu işleri için, devir işleri için sattık. Onun için gideceğiz. Bütün kardeşler gelmeyecek. Biz İstanbul'daki abim gelecek. Biz şöyle bir gezeceğiz. Gelirken ekmek falan alırız. Bir gün babam günün evde kalırız yine de satsak da. Babamla şey, memlekette köyde de evi vardı böyle saray gibi. Çay ev yapınca onu, onu bile sattı arkadaşlar. Hiç önemli değil. Şimdi gitmeyince şey eskiyecek falan. Bakımsız kalacak. Onun için mecburen satılması gerekiyordu. Hayırlısı olsun. Hakkımızda hayırlısı neyse olsun arkadaşlar. Canlar, dostlar. Üzüldük tabii, üzülmedik diye satıldı ama yapacak bir şey yok. Yani gidince de üzülüyoruz. Eve gidince üzülüyoruz. Bunu ben böyle küçücük katladım da bunu biraz daha uzun katlasam mıydım acaba? Hı? Şuraya şu iki minik alır mı acaba? Bakalım. Vallahi birisini aldı arkadaşlar da öbürü ne olacak? Bu da oraya oldu, tamam. Burası o kadar. Orası o kadar arkadaşlar. Çok düzgün değil gibi sanki. Çekmeceye koyunca düzgün oluyor. Düzgünleşiyor. Bunu eskiden katlayıp katlayıp koyardım. Yok, o da olmuyor arkadaşlar. Yani böyle almak, çarşaf almak böyle daha kolay. Hemencik bir tane çekip alıyorsun. Çok kolay. İşim kolaylaşıyor böyle yuvarlak yuvarlak. Rulo yapıyorum.
Bak şuraya böyle üç tane sığdı bir tane. Yani bir tane vardı zaten de. Ee, iki tane daha koydum. Şuraya da bir tane koyacağım. Ay, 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 ay. Bir şey yok, bir şey yok. Koydum. Ondan sonra arkadaşlar şuraya da bir tane daha. Heh. Vallahi güzel oluyor. Ben benim böyle hoşuma gidiyor. Böyle düzenlemek beni rahatlatıyor. Bu çekmecede e, ilk kaldığımız sene, ilk biz buraya oğlum evine geldiğimiz sene ıvır zıvır vardı galiba. Sonra hep değiştirdim ben bunu. Hep farklı şeyler koydum. En sonunda böyle en sonunda böyle çarşafları koydum. İyi oldu. Böyle iyi oldu arkadaşlar. İyi oldu. Üçlü çekmeceyi de boşalttım. Ona da annemin kıyafetlerini koydum. Ee, öbür valizini kaldırdım, o çocukların odasındaki şey var ya. Ee, dolabın yanına valizlerini yığdım ya, şöyle üst üste üst üste sıraladım. Annemin e, valizini de oraya koyuverdim. İyi oldu. Ortada valiz, arka kapının arkasında da var. Aa, burada çamaşır varmış. En son beyazları yıkamıştım, katlamamıştım.
Onlar bunlar işte. Ben böyle ortada fazla bir şey kalmasını yani e, kalması hoşuma gitmiyor. İlla ki düzenlenecek. Yani dolabın yanına da koysam onu düzenli koymam lazım. Mesela şu çekyatın altına düzenli her şeyi koyduk o iki bazanın altında. İki tane çekyatımızın altından çıkanlar, çocukların odasındaki bazanın altındakiler falan hepsini buraya düzgünce sıraladım. Böyle çok dağınıklığı sevmiyorum. Dağınık olduğu zaman tedirgin oluyorum, rahatsız oluyorum arkadaşlar. Mesela dün evvelsi gün temizlik yaptım. Şöyle bir toparladım. Bayağı bir içime sindi. Benim çocuklarda da var. Yani yaptıkları zaman çok titizler, böyle yaptıkları zaman işi çok güzel yapıyorlar. Onlarda da var titizlik. Yani benim temizlik yapmam onları da çok rahatlatıyor. Mesela Dilara evindeyken çok temizdi. E, Rana'nın evi de öyle. Çok temiz. Her hafta e, tatilde temizliğini yapıyor arkadaşlar. Tertemiz çamaşır suyuyla her yeri temizliyor. E, oğlumun evi de öyle. Oğlum da öyle. Çok titiz. Gelinim de öyle. Hepimiz titiz yani. Miray da öyle çok sever. Bazen e, odasını toparlar, siler falan. O da öyle. Onun da hoşuna gidiyor. Bizim evde titizlik var. Arkadaşlar, şu mayom artık denize falan gitmiyoruz. Denize bu, <laughs> bu sene baya baya doydum. Her sene olduğu gibi. Allah'ın bir nimeti arkadaşlar. Bunu ben nereye koyacağım? En arkaya atayım şöyle. Çünkü çekmecede yapışıp kalıyor iyice. Evet arkadaşlar, burada da az bir iki çamaşır var. Onlar kalsın. Onları da bir yarın falan halledeyim. Çorap, iç çamaşırı falan var.
Ya sevmiyorum öyle dağınıklığı, asla sevmiyorum ya. Yani şu, şurada böyle sepetin içinde çamaşır olurdu ya. Üst üste yığardık. Şimdi şu sepet, yani e, yıkanan çamaşırların da bir sepet, sepetinin olması gerekiyor arkadaşlar. Değilse o orada beni çok rahatsız ediyor. Orada öyle açık. İşte çarşaflar bugün mesela sabah koydum. Dursa dursa en fazla iki gün duruyor. Duruyor arkadaşlar. Sepette sonra ben kaldırıyorum onu. Ben baştan beri, yıllardan beri böyle sürekli böyle temizlik, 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 <laughs> sürekli böyle. Temizlik yapmayı seviyorum arkadaşlar. Yani genelde bütün bayanlar temizliği seviyorlar, yapıyorlar da. Ee, servise giderken işte <coughs> şey, ee, hep mesaj yazardık işte bekliyorum, geldim, günaydın, bekliyorum falan diye. Durağa gelenler bekliyorum. Hani şeyi hatırlatıyoruz servis, servisçiye. Bekliyorum. Ee, başka bir <laughs> arkadaş ben de, diğeri ben de. Ee, bir an şey aklıma geldi. Ha, ben sabah erkenden çıktım. Otobüslerle buraya geldim. Diğer arkadaşlar da aynen, yani neredeyse evlere otobüste geldiler ya da işte yürüyerek geldiler, bekliyorlar. Onlarla aynı duyguları yaşadığımı hissettim o anda. Onlar da ben de ben de ben de deyince onu hissettim arkadaşlar. <laughs> Şimdi ben e, temizlik yapıyorum ya da her yeri toparlıyorum falan ya. Şöyle bir düşünüyorum da bayanlar genelde işte onlar da ben de dolaba yerleştiriyorum, çamaşır katlıyorum, dolaba yerleştiriyorum. E ben de yemek yapıyorum, e ben de spor yapıyorum. Ee, onlar da öyle söyler, söyleyebilirler. Çünkü onlar da aynı işi yapıyorlar işte, katlıyor, yerleştiriyor. Yok işte biraz evi dağınık olan yine yemek yapıyor. E bulaşığını yıkıyor, biraz toparlıyor falan. Hani benimki biraz daha böyle e, detaylı gibi, biraz daha <laughs> temizim gibi sanki. Görüşürüz arkadaşlar. Çamaşır katlama işi bitmiştir. Görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar. Saat şu anda altı oldu galiba. Hadi bakalım.